Aile e, üzerinden baktığımız zaman hakikaten ailelerde e, bir defa bir farklılık var. Yani ben aileleri şöyle takdir edeyim. Yani bu aileye, e, ailede aile ilişkilerinin e, aslında tam kenetlenmesini sağlayan bir avantajları var.
Bir durum aslında, değil mi?
Bir olumlu bir tarafı var. Hı hı. Yani e, oraya burayla uğraşmaktansa evde kendileriyle kol kola girerek, kendileriyle barışık yaşayarak çözmeleri gereken önlerinde bir süreç var. Çünkü hayat bütündür. Yani hem hayatta dış hayat var, iç hayat var, insanın kendine ait sorunları var, ailesine ait var. Hı hı. Ama bunlar e, biz evlilik ilişkilerimizde özellikle evliliği kuvvetli olan, evlilik ilişkileri çok iyi olan bir toplumuz. Bunu hakikaten dünyaya dünyaya övünerek söylüyoruz.
Paylaşımcıyız bu konuda da özellikle.
Yani bizde aileler sağlamdır diyoruz. Hı hı. E, ufak tefek sorunlarımız olabilir ailelerimizde ama ailelerimiz hakikaten sağlamdır. Ben hekimliğimde bu ailelerimizin sağlamlığını yaşadığım vakalarla hep biliyorum. Böyle dönemlerde o sağlamlığın aslında biraz da test edilmesi de oluyor. Ha, havlu atanlar yok mu? Var tabii. Var tabii. Yani özellikle burada havlu atanların önemli bir kısmında maalesef babalar yapıyor. Burada da babaların havlu atmamaları için evliliğin ilk günlerinden itibaren bu evliliğin iki tane büyük çınarının annenin ve babanın olduğuna inanmamız lazım. Bu iki tane büyük gövde, iki tane güzel müthiş ağaç, bunların gölgesinden pek çok kimse faydalanacak. Bunların ürettiklerinden. Bunların meyveleri evlatlarıdır. Ama meyvelerinin, evlatlarının tadı o gövdenin gücünden geliyor. O gövde olanlar birbirlerine asla unutmamaları lazım. Evlat, ya, ama bunu unut, bunu ihmal ederlerse anneler özellikle bu evladı ben doğurdum, bu evlat işte e, hep benim, yok öyle bir şey yok. Bu evlatlar annelerin ve babaların ortak yavrularıdır. Dolayısıyla ilk günden itibaren bunu bilmeleri lazım. Çünkü ileride bir sorunla yaşadığında baba şunu düşünebilir. Zaten başından beri ben bu evlatla çok haşır neşir değilim. Bunu dedirtmemek için ilk andan itibaren birlikte. Ee, işte alışveriş yapacaksak yavrumuza, daha doğmamış yavrumuza odasını ne renk boyayacaksak birlikte. Ne alacaksak birlikte. Doğdu, doğacağı hastaneyi seçmek birlikte. Doğduktan sonraki takibine gideceğimiz hekime birlikte. Ayrı ayrı yok öyle. Ondan sonra e, yıkayacaksak birlikte, altını temizleyeceksek birlikte.
Yani beraber fedakarlıktan bahsediyoruz hocam.
İşte bu sonradan bir problem yaşanırsa da herkes burada yolunu biliyor.
Evet.
Geçen çok güzel konuştuk bir iki hafta evvel. Hı hı. Annelik ve babalık devamlıdır. Bir evlat doğmuşsa annelik ve babalık başlamıştır. O evlatla beraber hep devam eder. Belki evlilik bitebilir ama annelik ve babalık bitmez. O dolayısıyla anneler de babalar da bu sorunlar. Bizim ülkemizde de ben bu açıdan hakikaten aile ilişkilerimiz açısından çok memnuniyetim var. Hı hı. Böyle olunca da işte e, çocuğun E, bir takım ihtiyaçları var. Beslenmeyle ilgili var. Her bu çocuklar, yani kronik hastalığı olanlar, mesela hepimizin bildiği işte çölyaki veyahut da şpru veyahut da bir takım e, enteropatiler. E, her gıdayı yiyemez. Hı hı. Buna uygun diyet gerekiyor. O zaman bunu e, nasıl alacağız? Bunu bilmemiz lazım. E, her havayı soluyamaz. Ona uygun ortama evimizi taşımamız lazım.
Değil mi? Bir diyet listesi olacak her şeyin.
Oraya gitmemiz hı hı. lazım. E, e, her yerde gezemez. Onu planlamamız lazım. E, her taşı da binemez. Her e, şeyi e, zaman zaman alması gereken ilaçları, takviyeleri, tahlilleri var. Dolayısıyla o birlikteliği e, doyasıya yaşayabilecekleri bir şeydir. Yani o annelerin ve babaların, yani toplumumuz, ya, seyircilerimiz belki biraz e, bunu lütfen acıma olarak değil de destek olarak alsınlar ve biz o, orada o annelerin, o babaların, o eli öpülesici annelerin, babaların o yavrulara gösterdikleri samimiyeti, o gücü, o sempatiyi hiçbir şeyde görmek mümkün değil.
Değil mi? O şefkat, o yaklaşım.
O, herkesin ihmal ettiğini zannettiğimiz anda, anda o anne onu bağrına basıyor. O babalar, öyle müthiş babalar var ki hayret edersiniz. Onlar bununla yapıyorlar.
Şimdi zaten değil mi hocam, sokaktaki e, röportajlara bakıldığında aslında sorular var. O soruları da tekrar edeceğim. Hem ekran başındaki izleyenlerimiz için hem de size yineleyerek soracağım ama öncesinde hattımızda bir izleyicimiz var.
De, edelim. Çok doğru.
Alo.
Alo.
Sibel Hanım, Kars'tan arıyorsunuz bizi.
Evet, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyoruz size. Buyurun sorunuzu alalım hocamıza.
Ee, benim çocuğum işte iki ay oluyor. Ayaklarına aniden bir ağrı girdi.
Hı hı.
Yaşını söyledim.
O ağrıda e, on üç yaşındadır.
Yaşını al. Hı hı.
E, bacakları ağrıdı, çekildi işte. Kars, şey, İstanbul'a götürdük hastaneye. İltihaplı romatizma dediler.
Hı hı.
Bir de iştahsızlığı var aşırı.
Hı hı. Evet, çok geçmişler olsun. Hocam var mı sorumuz Sibel Hanım'a?
Ee, şu anda yürüyebiliyor mu da hala ağrıları geçti mi?
Ee, yürüyebiliyor, ayakta duramıyor ama böyle ayağa kalktığı zaman ayakları uyuşuyor. Ayakta duramıyor fazla.
Hı hı.
Evet.
Hı.
Çok
Peki.
Evet.
geçmişler olsun. Var.
İştahsızlığı aşırı var. Bir de çok zayıftır.
Hı.
Gece uykusu yok. Ağrıları gece genellikle çok tutuyor.
Hı.
Hı hı. Çok geçmişler olsun. Hocam yanıtlayacak efendim. Acil şifalar diliyoruz.
Çok sağ olun hocam.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar. Buyurun hocam.
Ee, aynen tabii on üç yaşındaki yavru bir bacaklarda ağrı var, işte beraberinde gece sorunları, iştahsızlık ve benzeri bir takım sorunlar var ama sanki doğru anlayabildiysem bir romatizmal olay geçirmiş. Yani romatizmal olaylar, romatiz, iltihaplı eklem romatizması veya bizim tıptaki adıyla akut romatizmal ateş dediğimiz bir e, tablo bu. Daha çok boğaz enfeksiyonları, özellikle maalesef kış enfeksiyonlarından bu açıdan korkarız. Streptokok adlı mikro, mikroorganizma daha sonra vücuttaki bir takım e, immün kompleksler aracılığıyla yaptığı bir tablolar vardır. Eklemleri tutup eklem romatizmasına neden olabilir.
Kalbi tutup kalp romatizmasına neden olabilir. E, veya işte ciltte bir takım belirtiler ortaya çıkarabilir. Burada da sanki eklemlerde, bacaklar, şeylerde, bacaklarda, kollarda sorun halinde. Burada hanımefendinin yavrusunda bacaklarda. Adını doğru koymak lazım. Gerçekten akut eklem, akut ateşli, yani akut romatizmal ateş mi yoksa romatoid artrit atağı mı? on üç yaşındaki çocuklarda bir de onlar da görülebilir. Onlar daha uzun sürelidir. Onu ayrıca biraz daha detaylı çözmek, tedavi etmek gerekir. Öbüründe ise kalbine etkilemiş mi, etkilememiş mi onu incelemek gerekir. Daha sonra bir ihtimalle nefrit gibi böbreklerine etkileme olmuş mu olmamış mı onları incelemek gerekir. Eğer bunlar değilse verilecek bir takım tedavilerimiz vardır. Ya işte aspirin türevleri kullanılıyor yahut da steroid, kortizonlu ilaçlar kullanılıyor. O arada enfeksiyonu varsa antibiyotik de vermek gerekir. Ama biraz uzun süreç olabilir. Arkasından gelebilecek rehabilitasyon aşamalarının doğru yürümesi gerekir.
Hocam uzun süreç derken e, o e, özellikle bir süre noktasında bir şey söylenebiliyor mu?
beş yıla kadar bu yavruyu izlemek lazım. Minimum üç ila beş yıllık bir süreç izlemek lazım. O nedenle uzun süre diyorum. Ondan sonra her şeyin düzeldiğinden emin olmak gerekir. Çünkü biliyoruz ki bu tip olaylar tekrarlarsa o zaman ömür boyu tedavi etmek yoluna gideriz. Dolayısıyla o dönemlerde verilen tedavileri doğru uygulamak, yapılan önerileri doğru uygulamak gerekiyor. Çünkü olay olmuşsa o olayı yok farz edemeyiz. Onun üzerine onu çözmek şeklinde gitmeliyiz. Eğer öyle yapılabilirse hanımefendinin yavrusunda arzu edilen güzel sonuç alınabilir.
İnşallah. Şimdi hocam sokak röportajlarından sorular vardı. Özellikle bir babamız yol haritası noktasında kronik hastalıklarda neler olması gerekir?
Hmm.
E, neler yapmalıyız? Burada bir yol haritası olarak sizden bir tavsiye e, istedik.
Doğru.
Bir de tabii son e, demir eksikliği ile ilgili, anne sütünün eksikliği ile ilgili bir hanımefendinin de sorusu vardı.
Doğru. Doğru.
Onu da yönlendirmiş olalım.
Ee, çok doğru. Hanımefendinin sorusunu söyleyeyim. Sonra öbürü daha uzunca olacağı için onun üzerinde biraz duralım. Ee, anne sütü yeteri kadar alsa dahi bir yavrumuz demir eksikliği olur. Anneden getirdiğimiz demiri e, vücudumuz üç ay kullanabilir. Eğer bebek erken doğmuşsa son aylarda demir vücutta depolanacağı için erken doğan bebekte bu depolanma süreci olmadan doğduğu için erken doğmuş bebekler daha az demir deposuyla doğarlar ve çok daha erken sürede demir eksikliği gösterirler. Diğerleri için genellikle dört aydan sonra demiri takviye etmek isteriz. Erken doğmuş bebeklerde, yani prematüre bebeklerde iki aydan itibaren demir ilave ederiz ve onunla e, koruyucu dozda demir veririz. Tedavi edici dozda değil, yeteri kadar vücudun ihtiyacı olan demiri, günlük demiri damla şeklinde, biraz daha büyük çocuklara belki şurup şeklinde, daha büyük çocuklara tablet şeklinde verebiliriz. Ağızdan iyi alamayanlara veya ağızdan alsa da bağırsaklarında demiri emme bozukluğu olanlarda bu da mümkündür. Demir eksikliğinin sebepleri arasında bağırsakların emme problemleri de yatabilir. Nitekim işte bugün konuşuyoruz. Bazı kronik bağırsak rahatsızlıkları var.
Evet.
Onlar yeteri kadar vitaminleri, eser elementleri ememeyebilirler. Onlara da damardan demir tedavisi yapabiliyoruz. E, minimum minimum bu yavrularımıza en az bir, bir yıl, bir yaşını doldurup hatta bazılarının iki yaşına kadar bu demir takviyeyi yapmamız gerekir. E, tedavi amacıyla demir kullanacaksak, demir eksikliğini tespit etmişsek orada da en az dört ay, yani demir eksikliği tespit etmişsek en az dört ay demir kullan, demirli işte şurup, damla ne veriyorsak onu kullanmak zorundayız. Bu arada sadece verdiğimiz ilaçla değil, yediği içtiğine de dikkat edip içinde demir muhtevası fazla olan gıdaları yedirmek, demirin, gıdaların içindeki demirin emilmesini engelleyen ilaçları da vermemek, azaltmak şeklinde gitmemiz lazım. Çünkü gıdanın içinde demir çok olabilir ama bir de onun içinde demirin emilmesini engelleyenler olabilir. O zaman e, istediğimiz sonucu alamamış olacağız. Yani iki, iki tarafı birlikte e, düşünerek girmemiz lazım.
Hocam bu konuda evet.
Hanımefendinin söyleyecekleri bunlar ama siz belki bir şey ekleyeceksiniz.
E, reçeteler e, yani ailenin kendi oluşturacağı, aslında biraz önce ifade ettiniz ya, daha azaltması gereken ilaçlar hususunda. Böyle bir evde anne baba karşılıklı olarak yenilecekler, içilecekler, çocuğun bir reçetesini yapabilirler mi? Yani aslında akla gelen sorular arasında ne tavsiye edersiniz bu konuda hocam?
Ee, şimdi şöyle tabii beslenme ile ilgili e, söyleyebileceğimiz demir de, demiri bol olan en önemli gıda ettir. Yani ette en çok demir var. Kırmızı ette daha çok var. Beyaz ette de var ama daha azalmış olarak. Onun hemen arkasından en çok demiri e, kuru baklagillerde görürüz. Kuru baklagiller işte bildiğimiz fasulye, nohut, mercimek, onlarda da demir oranı oldukça yüksektir. Mesela e, ha, kulakları çınlasın, mercimeğin e, yüksek demirli, iyi besleyici olduğunu yıllar evvel biz daha işte gençlik çağlarımızda e, öğrendik ve pek çok kişi yani et almakta zorluk olanlar bundan da eksikliklerini kapatabilir gibi o, o günün şartlarında iletilmişti. E, öte yandan bunları yerken yanında da taze meyve sebze, bu çok önemli. Bu da gıdaların içindeki demirin emilmesini artırıyor. Hatta altı mislisine kadar da artırabiliyor. Bu çok önemli. Çünkü gıdalarda ne kadar çok yersek yiyelim demirin emilme kapasitesi bellidir, sınırlıdır. Çünkü demir tek başına zararlı bir elementtir. Vücuda girdiği zaman yakar. Yani demirin mesela eklem arasına hemofilik hastalarımızda kan sızar. O kanın içindeki demir kıkırdağı eritir, kıkırdağa hasar verir. Yani dolayısıyla vücuda kontrolsüz demir vermek istemeyiz. Kontrolsüz demirin pek çok mahsuru var. Bu nedenle vücut da kontrolsüz demir almaz. Beslenmedeki demirin çok azını kendine ihtiyaç olanı alır. Dolayısıyla biz gıdalarla bunun emilimini artırabiliriz veya tamamen bloke de edebiliriz. Nitekim talasemi hastalarımız vardır. Bunlara damardan Kan verildiği için kanın içindeki demiri de otomatikman vermiş oluruz.
Vermiş.
E, o zaman bunlara da bu içerideki demiri azaltıcı e, şekilde yiyecek içecek vermemiz lazım. Mesela onlara e, işte e, daha fazla çay için o demirin atıl emilmesini engeller deriz. Ama öbürlerine de, normal insana da e, siz daha fazla çay içmeyin, o demirin emilmesini azaltır. Kırmızı et yiyin, kuru baklagillerden e, bol bol yiyin. Yani ne şekilde yaparsanız, isterseniz mercimekli köfte yapın, isterseniz e, piyaz yapın. En güzel gıdalardan biridir. İçinde yeşil sebzelerin hepsi vardır, fasulye vardır, yumurta vardır. E, bu müthiş bir gıdadır. Hakikaten her e, öğüne aileler piyaz koyarlarsa evlatlarına en hayırlı işlerden birini, en iyi gıdalardan birini vermiş olur.
Evet.
Aşure gene öyledir.
Değil mi?
Aşurede de bütün her şey vardır, yapılabilir.
Evet, bu reçeteleri de verdikten sonra aslında hocam ağrılar kısmına da geçmek istiyorum. Her hastalıkta ağrı süreçleri ve şiddetleri ama hattımızda bir izleyicimiz var. Alo.
Alo.
İyi günler diliyoruz efendim.
Ee, iyi akşamlar diliyorum.
İyi, iyi akşamlar.
Ee, hocama bir sorum olacaktı benim.
Buyurun Zeynep Hanım, buyurun.
Ee, hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep Hanım.
Ee, hocam bir, ben dört aylık hamileyim.
Maşallah.
Ee, bebek bekliyorum Allah nasip ederse.
İnşallah.
Ne güzel.
Şimdi benim sorum size şöyle.
Hayırlı doğumlar.
E, bende kronik rinit var. Aşırı burun tıkanıklığı.
Hı hı.
Yani ak, akıntı ve hapşırık. Şimdi e, benim sorum yine bebeğim hakkında olacak. Yani bebeğe genetik olarak geçer mi? Solunum alıp e, vermekte zorluk çekiyorum çünkü.
Hı hı. Doğru, doğru. Ee, sizin geçmişinizde, yani ailenizde de var mıydı acaba?
Hayır, hayır ailemde yok. Yani burun eti olarak ailemde var ama bende kronik rinit var yani aşırı ya geçmeyen bir şey. Sürekli günde yirmi kere hapşırıyorum, akıntı var ve geceleri şu anda hamile olduğum için de soluk alıp vermekte, yani nefes alıp vermekte çok zorluk çekiyorum.
Peki. Bir şey daha sorayım. Ee, ailenizde astım gibi, saman nezlesinin yanında böyle vücudunda kabarmalar, ürtiker gibi sorunu olan kimseler var mı acaba?
Hayır, hayır, hayır hocam, hayır.
Peki, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kesinlikle. Yani benim sorum bu yönde.
Çok geç.
Benim çocuğumu genetik olarak etkiler mi veya ona bir zararı olur mu bebeğime?
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz. Şifalar diliyoruz Zeynep Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi, doyu iyi doğumlar diliyoruz.
Yanıtlarsanız sevinirim.
Sağ olun efendim. Buyurun hocam.
Ee, şöyle, e, biz kronik hastalıkları konuşurken işte kas hastalıkları, beyinle ilgili hastalıklar falan hepsini söylerken alerjileri söylemedik. Alerjileri bilerek söylemedik. Yani o, o kronik hastalık sayılmadığı için değil de hatırlarsanız birkaç kere de konuştuk. Alerji üzerine, çocuklarda alerji üzerine ayrıca bir geniş duralım.
Program evet işleyeceğiz.
Çünkü e, çok etkiliyor. Hele özellikle kış mevsiminde e, bakteriler, virüsler bunu çok provoke ettiği için bir türlü bitmeyen e, rinitler oluyor. Bitmeyen bronşitler oluyor. O bitmiyor. Sonra polen mevsimi geliyor. O polenle temastan ötürü gene ya bu süreç tekrar başlıyor. İşte veya dar alana yaşadığımız yıllarda, aylarda daha başka türlü. Dolayısıyla onları ayrıca konuşacağız. Ama alerji başlı başına bir kronik hastalıktır. Hanımefendi haklı. Kronik alerjik rinit tarif ediyor.
Ee, ama tabii kronik rinitte ayrıca incelemek lazım. Hakikaten bir anatomik bir bozukluk var mı? Yani septal eğrilik var mı? Burun kökünde var mı? İşte çocuklukta diğer yeğenlerde veya ailenin bir fertlerinde geniz eti sorunundan bahsetti. Onlar da bunu provoke edebilir. Ama gerçekten işin içinde alerjik bir yapıysa yavruda hiç olmaz demek zor. Ama bu şu anda han, hanımefendi kronik rinittir diye yavrusuna geçmez. Genetik temelleri varsa annede ondan dolayı geçme, gen yoluyla geçme var. Yoksa hamilelikte ben nezleydim, doğan bebeğim bundan sonra hep nezle olacak, rinit olacak, burun iltihabı olacak. Öyle bir şey yok. Ama hanımefendidekinin genetik temelleri varsa, o nedenle sordum geçmişinde, ailesinde, annesinde, babasında var mı? Onlar da yok dedi. Temenni ederim ee, bu gen yoluyla gelmeyenin de öbür tarafa da geç, geçmeyecek diye temenni ederim. Ama bu ihtimal, genlerle geçiş ihtimali, geçiş ihtimali hemen hemen her olay için belli ölçüde söz konusudur.
Söz konusu diyorsunuz. Hocam e, her hastalıkta ben e, malumunuz ağrı diyoruz. E, ağrı süreci ve şiddetleri noktasında yani e, burada kanamalar, e, diğer noktada nefes almada zorluklar, e, vücudun çocuklarımız özellikle e, ağrı noktası nasıl gösteriyor? Yani aileler bu konuda neye dikkat etmeliler çocuklarında? Yani her e, ilk hafta ya da ikinci hafta her ağrı noktasında doktorla olan ilişkileri ya da doktora götürmeleri, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Aynur Hanım, burada iki şey var. Yani ağrıya iki türlü bakarız. Bir, hastalığın kendisi ağrılı olabilir. İki, tedavi ağrılı olabilir.
Hı hı.
Az önce saydığımız hastalıkların birçoğunda işte sonda uygulaması var veyahut da kemoterapi yapma var veyahut da hemofiliklere faktör uygulama var veyahut da talasemilere kan transfüzyonu yapmak var veyahut da işte bel açıklığı olanlara uygulanacak diğer iş, girişimsel işlemler var.
Evet.
Te, bunlar tedavi amacıyla yapılır veyahut da işte yutması problemliyse sonda takıp ağızdan beslemek gerekebilir. Bunların hepsinin burada işlem, tedavi amacıyla yaptığımız işin kendisi ağrılı. Hı hı. Belki de zaten bu yavrularımızı veyahut da toplumumuzu birazcık çekindiren bu yapılan girişimler, bu işlemler, bunların ağrılı olması hı hı. onlar biraz üzüyor. Ama bir de ke- olayın kendisi ağrılı olabilir. O da e, az önce Kars'tan arayan arkadaşım hanımefendinin söylediği e, romatizma. Romatizma ağrılı bir problemdir zaten. Ağrının en önemli sebeplerinin başında romatizmal ağrılar gelir. Bunun yanında en önemli diğer ikinci ağrı sebebi e, her pek çok viral enfeksiyon esnasında çocuklar ağrı duyar. E, o ağrıdan huzursuz hale gelir. E, artık hatta büyükler derler yanarım yanarım hasta olduğuna değil de huyunun değiştiğine yanarım.
Hı hı.
O huyunu değiştiren olayların başında maalesef tabii, çünkü ağrı duyuyor ve biz o, o ağrıyı izah edemiyor.
Daha asabiyet herhalde değil mi? Daha hırçın yani. Hı hı.
O ağrı ona Bu şekilde yansıyor. Yani huysuzluk şeklinde yansıyor. Her şeye itiraz etme şeklinde yansıyor. İkincisi bu. Üçüncüsü tabii malin hastalıklarda da, habis hastalıklarda da ağrılar duyulur. Yavrularda ağrı duyduğumuz zaman bu ciddi sorunları düşünmemiz lazım. Dördüncüsü bir takım zehirlenmeler ağrı duyurur. Yani onlarda da ağrı duyarlar. Bir de tabii en e, basit ağrı büyüme ağrılarıdır. E, belli yaşlarda e, eklemler uzun kemikler eklemlere yakın yerlerden uzadığı için büyüyor. Orada büyüme ağrıları duyarlar. Ama dolayısıyla bu ağrılar, yani bu hasta, bu sorunlarda görülen ağrılar çok rahatsız edicidir. Yani mesela bir e, uzamış devam eden, sorunu devam eden, kıkırdağı hasara uğramış bir hemofili hastamızda veyahut da e, kemik iliği yeterince dolmuş, onun kemiği örten periostları e, tepkiye uğruyor. Yani bir takım etkileniyor ve orada bir kanserli hastanın duyduğu ağrı. Bunlar müthiş ağrılardır. E, ve o ağrılar hakikaten e, öyle klasik ağrı kesiciler her zaman yetmeyebilir. E, o şuruplara ilaveten mecburen daha ağır ağrı kesiciler, daha belki uygulamalı, yapıştırmalı bantlar şeklinde, hatta hatta daha ağır işte hipnotik işlemlere kadar giden ağrılar vardır. O nedenle ağrı deyip geçmemek lazım. Aslında ağrı vücudun çok ciddi, iyi bir tepkisidir. Biz o tepkiden olayı anlarız ve olayın üzerine gideriz, çözmeye çalışırız. Ama tabii e, uzun biz evlatlarımızı ağrı içerisinde bırakmamamız lazım. Hı hı. Ailelerden en önemli şey, ağrı varsa o ağrıyı, e, büyükler ağrıyı çekebilir ama ağrı, küçük çocuklarımıza ağrıyı e, çektirmemek için en kısa sürede hakikaten sağlık kuruluşları ile ilişkilerimizi sürdürmeliyiz. İşte ağrı kesici vesaire vermeliyiz. O öbür havale geçiren hanımefendinin şeyi sorusu vardı.
Evet.
Hı hı. Soru şeyde, sokak röportajında. Beyefendinin galiba bir nörolojik problem olmuş değil mi?
Beyefendinin, babanın. Evet, evet, yol haritası sormuştu.
Siz de az önce sorduğunuz oydu galiba. İsterseniz onu da birkaç şey söyleyeyim.
Tabii hocam, buyurun lütfen.
Belki başka soracağınız ona göre olur. Şimdi tabii ilk başta da dedik, bizi en çok endişelendiren problemlerden biri de havale geçirmedir. Havale genellikle beş ay beş yaş arasında ateşli havale geçirebilir çocuklar. Ondan çok korkmuyoruz. Eğer ailesinde daha evvel geçirenler varsa bunun da ateşe dayanıklılığı düşük olduğu için o da havale geçirebilir. Yani ondan hı hı. arkasından çok büyük bir şey çıkmaz. Eğer o bir yıl içerisinde birkaç kere tekrarlıyorsa veya daha sonraki zamanlar veya bir takım komplike özellikler gösteriyorsa, bebek arkasından bir süre sonra dalgın, işte bir takım iz bırakan e, hareketler yapar hale geliyorsa onlara komplike diyoruz. Onun üzerine gidip işte onuncu günden sonra beyin elektrosunu çekmek ve gerekirse beyin M R'ını çekmek, orada bir herhangi bir olay var mı, damar anomalisinden tutun da oraya olmuş bir kanamadan veya herhangi bir Kitleden, lezyondan falan, apseden vesaireden. Bunları iyice araştırdıktan sonra ona eğer tekrarlayan havalelerse havale durdurucu ilaç verilebilir. Yok tekrarlayan değilse bırakılabilir. Bu bir. Bu yani genellikle çok zor, sorunu çok zor olmayan bir cinstir. Ama ötesi bir epileptik bir odak haline gelmiş veya beyin oksijensiz kalmış, kaslar etkilenmiş. Orada tabii bir yol haritası gerekiyor. Orada sadece nörolog arkadaşlarımızın müdahalesi veya verecekleri ilaçlar yetmiyor. Orada fizik tedavi uzmanlarımız devreye girip o kasları, kendi kendine çalıştıramadığı kasları o fizik tedavi fizyoterapistlerin veya fizik tedavi uzmanlarının eşliğinde desteklenmesi, çalıştırılması gerekiyor. Eğitmenlerin devreye girmesi gerekiyor. Bunlara her türlü eğitim, her türlü bilgiyi eğiterek vermek gerekiyor. Yani sadece sözel bilgiyi değil, hayatlarını, uzuvlarını ve çocuk üzerinde de uygulayarak ki öğrete, öğrenebilsinler ve onlar onu evde devam ettirsinler.
Yani anneyi babayı anlatarak değil mi hocam? Evet.
Süreç uzun olabilir. Ben çok örnekler bilirim. Mesela doğdu bir arkadaşımızın yavrusu. Doğum biraz zor oldu. Bir tane sağlıklı olan var. Bu ikincisi doğdu. Doğum biraz zor oldu. Apar topar tabii biz o arada hastanede olduğumuz için hemen yoğun bakıma alındı. İlk müdahaleler yapıldı. Ondan sonra aile buna çok ciddi zaman ayırdı. Bunu eğitmenlere götürdü. Hem fizik tedavi, yani kasları, eklemleri çalıştırma anlamında hem de zihinsel açıdan. Bunların zihinsel zafiyeti olmuyor. Zihinsel yönden iyiler ama onu hayata uygulayabilecek e, sözel hale dönüştürmeleri gecikiyor. Onlar konuşurken biraz geç konuşuyorlar, sabırla dinlemek lazım. Yaparken biraz geç yapıyorlar, sabırla beklemek lazım. İşte ayakkabılarını bağlıyorlarsa öbürleri kadar rahat bağlayamıyorlar, fırsat tanımak lazım. Aile hakikaten bunun üzerinde çok durdu. Bundan birkaç yıl evvel gördüğümde de koca delikanlı haline gelmiş. Diğer çocukların bitirdiği okulları bitiriyor ama birkaç yıl geriden bitiriyor. Ama bu tamamen emeğe dayanıyor. Yani benim az önce söylediğim kalbimiz çalışıyor bize sormuyor. Ama bir şey ki zorlukla yürüyorsa o zaman bizim ona gerçekten ekstra çok zaman ayırarak yapmamız, gayret göstermemiz gerekiyor ki o açık öyle kapatılsın, yoksa kolay kolay kapatılmıyor. Burada beyefendinin hı hı. sorununa da eğer dile getirebildiysek arkası gayet güzel gidebilir ama emek istiyor. Yani o emeği de anne, baba, komşuları, aile büyükleri hep beraber, hatta toplum, işte devlet takım imkanlar tanıyor, evinde bu hastaları olanlara yardım ediyor. Şimdi okul öğretmen gönderiliyor. Yani bunları yaparak bu sorunları geçmek gerekiyor.
Evet, aslında büyük feda.